Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere e, bu perde ve tülleri nasıl parlattığımı göstermek istiyorum. İddia ediyorum böyle bir yöntemi deneyin, diğerlerini unutacaksınız. Öncelikle bu şekilde tozlarını göstermek istiyorum sizlere. Dışarının tozu, sigaranın dumanından bu hale gelmiş, sararmış perdeler, tüller adeta çöpe atılmak, çöpe atılmaklık olmuşlar yani. Bunlar e, şurada göstermek istiyorum daha detaylı. E, camın suyuyla da birleşince, yani nem yapınca e, bu lekeler meydana geldi. Yani içerisinde olan o sigaranın e, dumanını tahmin edeceksinizdir. Bu lekeler biraz zor çıkıyor arkadaşlar. Ama bu yöntemle e, daha önce birkaç video daha çektim buna dair. Tülleri nasıl parlattığımı sizlere göstermek istiyorum. Zaten burada da detaylı olarak e, sararmış olduğunu görüyorsunuz. Burada floresan ışığında sizlere göstermek istiyorum. E, bildiğiniz çöpe atılmaklık olmuş. Yani tuttuğunuzda da kirini hissedeceksiniz. Şimdi diyeceksiniz bunu neden bu kadar beklettin? Sırf bu videoyu çekmek için, bu yöntemi sizlere göstermek için bu kadar bekletmek zorunda kaldım. Çünkü basit bir lekeyi e, perdeden herkes çıkarabilir. Ama böyle zorlu, kirli, özellikle sigara dumanıyla oluşmuş e, perdeleri e, kolay kolay çıkaracak bir malzeme e, bulunmuyor arkadaşlar. Burada detaylı olarak e, zaten kirini görüyorsunuz. Her tarafına işlemiş. Aynı şekilde perdeler de böyleydi. Perdeleri yıkadım. Onun videosunu çekmedim çünkü pek görünmüyor beyaz olduğu için. Burada kiri daha çok belli oluyor. Zaten anlatmaya gerek yok. Ha çöpe atmışsın, ha yıkamışsın, hiçbir farkı yok. Ben bunları yıkamayı tercih ettim. Sizlere de bu videoyu göstermek istiyorum. Sormak istediğiniz soru varsa yine bana yorum kısmına yazabilirsiniz. Burada da gün ışığı, gün ışığında kirini görmenizi istiyorum. Banyoya koydum. Bir gece önceden bu şekilde leğene koyup üzerine olmazsa olmaz çamaşır sodası. Ben Çiçeğim marka kullanıyorum ve bu gerçekten diğerlerine nazaran çok çok etkili. Yani daha etkili. Bir defa deneyin, farkı göreceksiniz. Özellikle beyazlarınızda, lekeli olan eşyalarınızda. Bu şekilde üzerine çamaşır sodası ilave ederek bir gece leğende bekleteceğim. Bu arada suyum sıcak su arkadaşlar. Sıcak suda bekleteceğim. Leğeni ağzına kadar dolduracağım. Buradan çıkan kiri, yani şimdi görenler ıy diyecek ama inanın sigara içilen evde perdeler bu şekilde oluyor. Bilenler bilir, bilmeyenler zaten atıp tutuyor. Bu şekilde detaylı olarak göstermek istiyorum size çıkan suyu. E, bu işlemi yapmadan da çamaşır makinesine atabilirdiniz.
Doğrudan makinenizin e, ön yıkama kısmına koyarak e, çamaşır sodasını önceden bir ön yıkama yapıp sonradan ana yıkamaya e, geçebilirsiniz. Eğer bu işlemi yapmak istemiyorsanız. Benimki çok çok kirli olduğu için mecburen bir gece önceden bu şekilde e, çamaşır sodasıyla karıştırarak e, yıkamayı tercih ettim. Daha önce beyaz sabun e, rendesi kullanıyordum. E, bazı kişilerin e, çamaşır makinesini e, bozduğunu söyledikleri için onu önermiyorum. Ama eğer bu şekilde leğende bekletecekseniz yine e, beyaz sabun rendesini bu aşamada leğene e, dökebilirsiniz. Tekrardan çamaşır sodası koyup e, bu şekilde karıştırıyorum arkadaşlar. Böyle e, beklettim. Ertesi sabah e, burada ertesi sabah suyunu e, boşaltıyorum. Gördüğünüz gibi çıkan sudan zaten kirini anlayan anlayabilir. Bayağı bir kir çıktı. Ben de inanın bu kadar beklemiyordum. Yani bir sigara tülleri bu hale getiriyorsa e, insan vücudunu ne hale getiriyor artık onu da siz tahmin edin. E, tüllerimi bu şekilde makineye yerleştirdim. E, deterjan bölümüne çamaşır sodası. Bunu iç bölümüne de koyabilirsiniz. Ve e, yine aynı ölçüde beyazlar için e, çamaşır deterjanı koydum. Burada olmazsa olmaz Arap sabunu arkadaşlar. Bir veya iki kapak Arap sabunu mutlaka ilave edin. Benim bittiği için şişeyi e, sulandırıp tekrardan bu bölüme dökeceğim. Bu şekilde arkadaşlar çalıştıracağım. otuz derecede altı yüz devirde ek durulama yaparak çalıştıracağım arkadaşlar. Sonuç bu şekilde. Yani iddia ediyorum böyle bir temizlik yok. Bu tülleri bu yöntemle çıkardım. Daha önceki tüllerimi de yine aynı bu şekilde bu yöntemle ve beyaz sabun rendesiyle çıkarmıştım. Dediğim gibi beyaz sabun rendesi biraz makinede sıkıntı yaratabiliyor. Sırf bu beyazlığı göstermek için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Sormak istediğiniz soru varsa bana yine yorum kısmından aklınıza takılan sorular varsa yazabilirsiniz. Hiç çekinmeyin. Çünkü e, bu uğraşlarım, bu çabalarım tamamen insanlara faydalı, yani sizlere faydalı olabilmek arkadaşlar. Arkada perdelerimi bembeyaz yıkadım. E, önde de tüllerimi yıkadım. Bu şekilde son aşamasını da sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi her tarafı, özellikle perdenin de e, aynı yeri tamamen aynı şekilde astım. Hiçbir karışıklık yok. Perdenin de aynı yeri tertemiz oldu arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Sadece yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Gerçekten buna çok ihtiyacım var. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.